Hmm.
Ay bunlar da ne güzelmiş ya. Abimin tableti.
F B I doğru.
Ne oluyor lan?
Aa, yakalandım.
Küçük kardeşimi bulmam lazım.
Aha küçük kardeş.
Neredesin? Avuk çocuk. Abi.
Ben sizi mahvedeceğim.
Zırhlarımı giyip Ah giydik.
Evet.
Gel buraya. Şamar. Bom. Elektrik topu.
Al sana.
Buf.
Al sana.
Yap bakalım.
Şeker ye bakalım. Al sana şeker.
Bekle, pomponu çıkartıyorum.
Şeker.
Ha, pompon burada.
Aa, dayanamıyorum.
Al sana pompon.
Aa.
Al sana. Al sana. Çantada sakla.
Lan.
Hey, o benim şekerim. Şeker silahımı neden aldın?
Pompon o.
Hayır.
Ne oldu ya? Burası da neresi?
Bu benim şeker silahım.
Wow.
Abi.
Ay kardeşim ya.
Abi.
<laughs> O,
Kardeşlerim bakın. Wow, siz evi mi güzelleştirdiniz ya?
ona sakın basma.
Bir şey diyeceğim, siz evi ne kadar da güzel yapmışsınız. Helal sana, sen mi yaptın?
Evet.
Ahmet. Gel öpeyim seni.
Yok, ben yaptım.
Uy.
Şekerliği koydum.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Sen sadece yemek yiyordun.
Kötü adamı artık öldürebiliriz çünkü onun gücünü biliyorum. Yani ben kötü olmuştum ya.
He.
Geldi bana bütün kötü, e, neylerden etkilendiğini her şeyi söyledi.
Tamam.
Şeyden etkileniyormuş. E, pırttan.
Bekle bir dakika, bizim pompon silah.
O iş benim.
Bir dakika, pompon silahımız yok mu bizim?
Var. Onu iyiye çevirirse ama ona işlemiyormuş. Bana da söyledi.
What the?
Evet söyledi.
O osuruk gücü bende.
Şaka, ondan etkilenmiyor.
Bekle.
Neden?
Kandırmak için dedim. Sadece bir şeyden etkileniyormuş.
Hı.
Bir tane dağda bir şey mi varmış, ne varmış, böyle değişik bir şey var.
Neden?
Onda onu ona sıktığımızda mı ne yaptığımızda etkileniyormuş ve yüz yıllık bir uyku, uykuya dalıyormuş.
Aa.
Hey. Merhaba, ben geldim.
Lan! Kimsin lan sen?
Gökteki ses oğlum, nereden tanımadınız?
Ana! Seni iki bölümdür görmüyor la.
Ee, evet.
Bir de dört haftadır görmüyorum seni.
Ben de ben de yerdeki sesim.
Gerçek hayat. He?
Ben de yerdeki sesim.
Oy, zırh mı yaptın lan buna kısa süreliğine?
Evet, zor yaptım ama çikolata.
Yok, kendim yaptım. Kendim şekerlerimi yapıştırdım. Çok uğraştım.
Kesin yardım etti.
Evet.
Şekerlerimi yapıştırdım ama. Diğer hepsini ben yaptım.
Hey, bir şey sonra söyleyeceğim size.
Söyle.
Hani bizim kötü adam vardı ya.
He.
İşte onun etkilenmesinden bir tane daha şey varmış.
Ne var?
Şimdi etrafta makulanmış birileri var.
Bana onu söylemedi.
Ne?
Makulanmış bir şey var. Herkesin makuluyor.
Akuma
Ve herkesin makuladığında yüz yıllık bir uykuya daldırabiliyorlar.
Maku derken Maku mu?
Evet. O yüzden bir tane maku kelebeği yakalamamız lazım.
Maku.
Beni takip edin, ben bir yer biliyorum.
Ha tamam.
Bu arada
Akuma değil miydi ya?
Hadi gidelim. Let's go.
arkadan. Evet. Gelin. Ben insanlar biliyorum.
Hadi.
Gelin birkaç tane insan insan akımalım.
Bekle ben. Ben şurada makulanmış birisini e, yakalamıştım. Ha, burada biri var.
Gelin bak bir de burada var.
Hey.
Şuna soralım, gelsene buna soralım.
Hey dostum. Abi gel, burada biri var.
What ya? Bu arada motosikletim nasıl kardeşim?
İyi.
Ben yaptım. Kötü adam da yardım etti.
Evet.
<laughs>
Hey. Burada Mako kelebeği gördün mü hiç? E sorarsan hiç, hiç görmedim. Sadece makulanmıştım. Ve yüz yıllık bir uykuya yatıldığını biliyorum sadece. O yüzden başka birisine sorabilirsiniz.
Oğlum kara kedi sesini de kırmış la. Kardeşim bin.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Sanırım bunun sesi kısılmış.
Bu şurada da birisi var. Gelin. Ha burada da var.
Hani? Hani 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 hani.
Gel buraya. Bak burada da biri var. Gel buna da soralım. Selamün aleyküm. Ve aleyküm selam. Ee, Ahmet sana bir şey soracakmış da. Sor lan.
Burada Mako kelebeği hiç gördün mü?
Aslında gördüm sayılmaz. Galiba rüya gördüm bir tane. Her sabah bu kara kedi de beni kurtardı. Teşekkürler. Ne la? Kurtardım tabi la seni. He, tamam. Tamam. Hatırlamıyorum. Ama şu P K X D yazısının arkasında birisi var.
Biz gerçek kahramanlarız oğlum.
O çok iyi biliyormuş.
Aha gidelim.
Hadi gelin. Gel buraya.
Net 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 çok hızlı.
Kardeşim biz diğer taraftan gidiyoruz kardeşim. P K X D yazısının oraya gel kardeşim. Koş kardeşim. Kardeşim gel.
Geliyorum abi.
Burada birisi var mı cidden bilmiyorum. Dikkatli olalım kardeşim. Bak. Oha gerçekten de birisi var.
Selamun aleyküm.
Ben de bakacağım, ben de bakacağım.
Ee, aleyküm selam. Burada hiç Mako kelebeği gördünüz mü? Evet. Şu glitch'in düşürdüğü meteorda bir tane var. Aa duydum abi.
Ben oraya bakmıştım.
Koş.
Kardeşim bin.
Koşun. Ama sakın makulanmayın.
Geliyoruz kardeşim.
Benden yavaşsınız.
Vaca geliyoruz.
Sanırım burası.
Hey, senin ismin de ne?
Ee, benim ismim Ali.
Ali?
Bekle, Ali şu doktora çok benziyor.
Hı.
Yoksa sen Ali, Ali şu doktorun amcası mısın? Evet.
Burada akumalanmış bir kelebek var mı?
Oh! Evet.
Bir dakika ben...
Ta şu arkada, arkasında.
<gasps> Allah var vallahi var. Bekle.
Abi ben gelmiyorum.
Ben onu... Bekle. Elime bak şimdi ne alacağım.
Şu çantama.
İzleyin arkadaşlar. Elime ne alacağım bak. Uğur böceği şeyi. Şimdi onu akuma, akumanın içine alacağım. Vay! Uğur böceği. Tilki birleşim maca. Alsın lan. Gel lan buraya, yakalayacağım seni.
Hayır yapma.
Aha da tuttum seni. Hemen salalım. Sağlık.
Aa, buradayım. Aa, bu ne? Çok küçük bir şeyin içindeyim.
Evet, elimizde biraz kalman lazım. Senin ihtiyacın olacak. Nasıldı?
Hadi kötü adamın yanına gidelim. Kötü adamı...
Bekle, o yerini değiştirmişti ve daha güzel şeyler de eklemişti.
Bak.
Gördüm ben orayı. Siz de evin, siz de bizim evimizi değiştirdin de.
Abi beklesene, ben bir şu robottan kazma alayım. Bir kazmayla bir şeyler kazacağım da.
Kaz onları.
Bekle.
Çünkü o da yerini değiştirmişti. Yani bildiğimiz yer değil artık. Ama ben neresi olduğunu biliyorum. Ha ha.
Ben bunu elimde taşıyayım da kafasına vururum ben.
Size oranın neresi olduğunu söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Gel. Oğlum bırak lan kazmayı.
Belki kafasına vururum abi, ne düşünüyorsun?
Tamam bırak bırak.
Tamam.
Diğer insanlar kazsın, biz kazmayalım. Gel. Kardeşim sen de gel.
Ben bunu kafasına vurmak için kullanacağım. Dın dın dın.
Beni takip edin. Bunu onun içine sokacağım. Kardeşim beni takip.
Tamam. Ah geldik.
Evet. Dikkatli olun, ben önden gireceğim. Bekle.
Ben gidiyorum.
Ben bunu şuraya saklıyorum, geri alıyorum. Durun, girmeyin girmeyin.
Bekle ben bir cama bak, camdan bakayım.
Ben de.
Oo burada. İçeride.
Aa.
Arkadaşlar durun. Ben bunu buraya saklıyorum, bunu kollayın. İçinde hala kelebek var mı? Ses çıkar bakayım, sallayayım. İçinde misin?
Evet.
Seni kullanacağız. Sen çok güzel bir yem olacaksın. Şimdi seni şuraya toprağın altında dönmeyeyim. Biraz toprak gelebilir oraya. Ah. Kal orada. Arkadaşlar.
Üstüne basayım mı? Arkası.
Basma. Basma basma. O özel bir şey. Onu o özel yapım. Siz burada kalın. Ben onu dışarı çıkardığımda hepimiz dalacağız. Ben gidiyorum.
Abi içeri, içeri girelim. İçeri gir.
Evet, ben geldim komutanım. Wow, eviniz daha da güzel olmuş. Heh. Komutan burada.
Hmm. Evet komutanım, daha güzel yapmışsınız burayı. İyi. Aferin. Onları yakalayabileceğine emin misin? Ben yakalarım ben. En büyük, büyüğüm. Hmm, büyük olabilirsin. Göreceğiz. Gel. Gelsene bir beni. Beni takip et. Dışarıda bir şeyler var. Gel. Hadi. Ay Allah'ım, hala koltuktan gelmeye çalışıyor ya. Yapışmış ya. Hadi gelin komutanım. Ha? Kaan nereye gitti? İki dakika önce buradaydı.
Pat!
Aa! Aa! Aa!
Kötü buradasın.
Hayır.
Saldır.
Ay şekerli sakız.
Bekle.
Ben daha da güçlü oldum, merak etme.
Bekle sen.
Gel buraya. Pua!
Aa!
Aa, kaykal saldırısı.
Lan! Pua!
Al sana.
Aa!
Bekle kürek. Bob.
Aa!
Bob.
Aa!
Bob.
Şekerli sakız. Onu duvarda tut.
Dur lan burada. Bob. Bob.
Pua!
Duvara yapış.
Duvara yapıştı.
Elektrik topu.
Aa! Aa!
Duvardan tutamazsın.
Elektrik topu.
Ben geri geleceğim. Asla ölmeyeceğim.
Burada dur sen.
Elektrik topu.
Aa!
Al sana. Gel buraya.
Gel buraya.
Bob.
Aa, sizde olmayan ama bende olan bir şey var. Hadi görüşürüz.
Pat.
Hadi.
Hayır. Kaçtı.
Kesin yukarıda bir e, şey yaptı.
Sanırım dev robotun yanına.